Tamam oğlum. Düşündüğü kadar korkutucu değilmiş değil mi?
Onda uçmadık. Ko korkunç yere uçmak olacak.
Korkunç yere uçmak olacak. Merak etme oğlum, korkutmam ben seni.
Umarım.
Umarız. Yerde uçuyoruz gene, on beş knot kafa rüzgarı. Çok güzel.
Tamam.
Bak uçak iniyor. Gördün mü?
Evet. Gördüm.
Efes Tango Charlie Uniform Lima Tango.
Devam edin.
Baba.
Taksi müsaadesi lütfen.
Çalışma bölgeniz neresi olacak?
Kalkışın akabinde Seferihisar planlıyorum efendim.
Anlaşıldı. Dönüş tahmininiz, uçuş e, için maksimum irtifanız.
Ee, uçuş planım bir saat E T A bu andan itibaren ee, maksimum irtifa olarak da üç bin beş yüz feet planlıyorum efendim.
Bak yıdıda mıyız? Bak yıdıda mıyız?
Anlaşıldı. iki yedi pist alfa bekleme noktasına taksi serbest. Transponder elli bir yetmiş altı.
elli bir yetmiş altı alındı. Alfa bekleme noktasına taksi serbest Uniform Lima Tango. Oğlum ben e, kuleyle konuşurken sen girme araya.
Tamam.
Tamam. Onu ben sana söylemeyi unuttum. Ben şimdi kuleyle konuşuyorum. O sıra sen konuştuğun zaman ben seni duymam, tamam mı?
Uçamadık ki be. Uçamadık be.
Bekle oğlum, bekle ya. Efes Tango Charlie Uniform Lima Tango. Piste giriş ve kalkış müsaadesi lütfen.
Uniform Lima Tango iki yedi pistine giriş ve kalkış serbest iki yüz seksenden on beş knot.
Rüzgar bilgisi alındı. Giriş kalkış serbest Uniform Lima Tango. Kalkıyoruz. Rüzgar çok güzel. Tam kafadan geliyor. Yakıtımız tamam. Başlıyoruz yavaş yavaş koşmaya. Haydi bismillah. Seviyorum seni oğlum.
Oha.
Ne oldu?
Aa.
Hava çok güzel.
Ben çok korktum.
Biraz korktun mu?
Evet. Aa,
Nasıl? <laughs> Terlemişiz. Anlamadım, bir daha söyle.
Tekne o kadar uzayısı geldiyse. Baba önüne bak.
Oğlum <laughs> önümde hiçbir şey yok ki zaten.
Dünya ha halı gibi.
Aşağı bak aşağı.
Vallahi dünya halı gibi.
Efes Tango Charlie Uniform Lima Tango.
Arayın istasyon.
Tango Charlie Uniform Lima Tango efendim. Yoncaköy üzeri bin beş yüz feet e, kontrolü harici malumat.
Uniform Lima Tango şimdi yaklaşma aradı sizi, e, sizin için. Trajektörünüzde Seferihisar'dan Bornova'ya doğru döndüğünüz gözüküyormuş.
Doğru efendim. İzin isteyeceğim, verirlerse e, gideceğim, yoksa Seferihisar'dan döneceğim.
Anlaşıldı. Yaklaşmayla temas edin yüz otuz dört nokta iki.
yüz otuz dört nokta iki temas edilecek Uniform Lima Tango.
Aa, çok güzel. Sevdim.
Ha?
Sevdim.
Seveceksin tabii canım. Sen motosiklete binmekten zevk alan adamsın. Uçağa binmekten mi çekineceksin?
Ee, Yoncaköy'e yaklaşıyor efendim. Yoncaköy
Baba. Ben yatırıyorum oğlum. Sağa solu gör diye bak. Aşağıları gör diye. Anlat. Sesin kesildi bakıyorum.
O. Sırana hava almaya çalışıyorum.
Niye? Hava mı azaldı?
Evet.
Allah Allah. Oğlum çok alçak uçuyoruz. Burada hava var. Bak her yer dağ, orman.
Efes Tango Charlie Uniform Golf Alfa, rüzgar altı.
Esas
Aşağıdaki evleri görüyor musun?
Evleri görüyor musun bak aşağıda? Her şey, her şey minnacık değil mi evladım?
Evet.
Sevdin mi Deniz'im uçmayı?
Bence.
Bilmem, sana soruyorum.
Evet, sevdim.
Aa, çok güzel. O zaman uçarız ara ara.
Burada bir tane şehir var.
Tango Charlie Uniform Lima Tango Menderes.
Menderes Uniform Lima Tango dinlemedi.
Uniform Lima Tango efendim, rotanızı öğrenebilir miyim?
Efendim, ee, Efes'ten kalkış yaptım. Yorganköy'den çıkış yaparak Seferihisar'a doğru gitmekteyim. Müsait olacak olursa bin beş yüz fitten Seferihisar'dan e, Bornova'ya doğru bir geçiş yapmayı planlıyorum. Müsaitliğiniz varsa.
Uniform Lima Tango efendim, kullanılan pist üç dört sağ kalkış hattından e, kat ediş müsaadesi istiyorsunuz.
Doğrudur.
Konuşmadan e, kesinlikle Bornova tarafına geçiş yapmayın. Eğer müsait olursa biz sizi alırız kuleyle koordine ederek. E, batıda kalın lütfen.
Seferihisar üzerindeyken irtibat kuracağım. E, efendim, e, irtibat kurmadan geçiş yapmayacağım.
Mutabıkız.
Baba.
Efendim,
Bu yerlerde bak hayvanlar var.
gördün mü sen hayvanları?
Evet.
Ha, ne güzel.
İnsanlar yapmış söyleyeyim mi?
Ne yapmış oğlum?
Ağaçlar var, ağaçları kese kese hayvan işaretleri yapmış bak yerlerde.
Ha, oraya şey kurmuşlar değil mi? Hayvan da mı kurmuşlar değil mi?
Evet.
İçinde hayvan bakıyorlar demek ki.
Evet.
Evet.
Orada köpek balığı bile vardı.
Oğlum köpek balığı dağda ne arar? İnek vardır.
Köpek balığı da e, ağaçları kese kese e, şeker yapmış.
Oğlum e, köpek balığı olmaz orada da inek olur orada. At olur orada, eşek olur orada.
Hayır, ağaçlar vardı işte kesti. Köpek balığı işte ağaçları kese kese.
Allah Allah, köpek balığı ağaç keser mi sence?
İnsan kesti insan.
Ha, insan kesti.
Adam yapmış.
Evet.
Saçma bir şey yani.
Bunu, bunu niye yapıyorlar biliyor musun oğlum böyle? Bu yolları niye yapıyorlar biliyor musun?
Neden?
Hani ormanlar yanarsa ateş o yollardan daha ileri gidemesin diye böyle yollar yapıyorlar. Bir de hani yangın olursa yangına müdahale edebilmek için itfaiyeler gelsin, su sıksın diye yollar yapıyorlar böyle. Yoksa bu yollar esasında hiçbir yere gitmiyor.
Duydum.
Sen aşağıdaki yazdıkları şeyleri görüyor musun oğlum?
Oha, çok büyük şehir.
İyi, ne güzel görüyorsun.
Aa bak burada deniz var. Şey kurmuşlar.
Oğlum zaten hep denizin üzerinde uçuyoruz şu anda.
He?
Denizin üzerinde uçuyoruz. Altımız deniz.
Farkındayım. Zaten karabadan görüyorum oradaki.
Nereden görüyorsun?
Buradan.
Ha, doğru.
Evden geçelim. Bence.
Bak orası baraj, gördün mü?
Aa şurada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor bak bakalım, oku bakalım.
Denizde.
Ne yazıyor orada?
Birice.
Ha?
Birice.
Ne?
Birice yazıyor.
B S I yazıyor oğlum.
Neden?
Devlet su işletmeleri demek.
Ben bu kadar uğraşırım ya.
Bak orası baraj oğlum bak. Oradan bak. Su taşıyor kenardan, görüyor musun?
He?
Aşağıdaki bahçelere su veriyorlar oradan.
Aa.
Normalde de İzmir'in içme suyu, yani çeşmelerden akan suyu bu barajdan sağlanıyor. Gördün mü barajı?
Evet.
Bak vadinin içinden gidiyor böyle yılan gibi.
Airport.
Sun Express one Kilo Echo merhaba, radar contact, continue climb one.
Ben suyun üstünden.
Efendim?
Ben üstünden gidiyoruz.
Climb one eight zero, Express one Kilo Echo.
Evet. Dağların üzerinden geçerken biraz hava daha çok sıcak olduğu için, tamam mı? Uçağı böyle ince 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 böyle sallar. Ama hani çok sallar mı? Çok fazla sallamaz. Korkacak bir şey olmaz.
Ben hiç sallamayı sevmiyorum.
Oğlum kim sever sallanmayı? Ben de sevmiyorum.
Ben hiç sallanmıyorum. Ben hissetmiyorum.
Oğlum onu biz seçemiyoruz ki. <coughs> Gideceğimiz yolda ee, karşımıza ne çıkacaksa ona razı olacağız.
Bak nereden geçiyoruz?
Oğlum şu anda Seferihisar'a doğru gidiyoruz. Asa, asasının adını tam olarak bilmiyorum. Alıştın ama değil mi uçmaya?
Ben tanıştım.
Ha?
Alıştım.
Tamam, çok güzel. Soracağın sorular varsa sor. Uçağa bininceye kadar milyon tane soru sordum. Şimdi uçakla uçmaya başladık, sormuyorsun.
Ben de dışarı bakıyorum.
Hoşuna gitti değil mi dışarı bakmak?
Dünya halı gibi.
Ne gibi?
Dünya halı gibi.
Halı halı gibi değil mi?
Evet, önceden biliyordum zaten.
Kendi gözünden görmüş oldun değil mi? Ha?
Evet.
Bunları görelim diye geldim oğlum. Buraya marina diyorlar. Teos Marina.
Yani şurada birleşmiş, şurada birleşmiş var.
Ne var?
Birleşmiş gemiler var.
Aynen. İşte bak hepsi park halinde bekliyorlar.
Galiba bir yerlere gidecekler.
Hafta sonları sahipleri gelince bayramda, seyranda gidiyorlar. Yoksa gidemiyorlar. Aynı işte araba parkı gibi tekne parkı, gördün mü?
Yani bizim evde geç, bizim evde önünden geçecek mi?
Oğlum bizim evin tersine gittik şimdi. İzmir'e gittik biz.
Evden, bizim evde önünden geçecek miyiz?
Menderes, iyi günler. Sun Express two Yankee Juliet.
İsteriz. İzin isteriz verirlerse.
Sun Express two Yankee Juliet, merhaba, radar contact.
Bizim evden, bizim bizim.
Oğlum buraya baksana sen.
one eight zero, Sun Express two Yankee Juliet.
Baba.
Efendim.
Bizim evde, bizim evimizin önünden geçebilir miyiz?
Sun Express one Kilo Echo contact.
Bulabilecek misin evi sen?
Şurada bulabilirim.
Macedonia one two three six five five.
Bulurum ben, bulalım.
Tamam.
One two three six five five seven one Kilo Echo. İyi günler.
One zero thousand feet, Q N H one zero zero.
Bizi İzmir'in üzerine almadılar.
He?
Uh, descend one zero thousand.
İzmir'e gidecektik de izin vermediler.
Uh,
O zaman Kuşadası'na mı gidiyoruz?
Aynen öyle. Kuşadası'na gidiyoruz o zaman.
Yani bizim evimizin önünden geçeceğiz.
Aynen öyle. Sen marinayı gördün mü?
He? He?
Marinayı gördün mü marinayı? Bana bak.
Aa.
Yani bunu gör diye geldim. Oğlum en azından bir şey görelim. O zaman Kuşadası'nın üzerinden geçelim hadi.
Menderes Approach, e, iyi günler. Sun Express two Hotel, descending
Yani bizim evden.
Aynen öyle.
zero on heading.
Sun Express two Hotel, merhaba, radar contact.
O kadar üste çıktınız ki artık göremiyorum.
Descend ten thousand one zero zero five.
Descend ten thousand one zero zero five, Sun
Anatolia nine Juliet Alpha, left
Uçmak o kadar da korkutucu değilmiş değil mi?
Left heading two two zero, Anatolia nine Juliet Alpha.
Yani.
Ha?
nine Juliet Alpha, and descend seven thousand.
Yükseklik korkum vardı, şimdi yüksek korkum geçti.
Demek ki yüksekten korkmuyormuşsun esasında sen. Yüksekten korktuğunu sanıyormuşsun.
two two zero, descend seven thousand feet, Q N H one zero zero five, Anatolia nine Juliet Alpha.
Yanmıyordum.
Anlamadım.
Yanmıyordum.
Ne olmuyordun?
Yanmıyordum.
Anladım.
Bir dahaki sefere İzmir'e gideriz. Şimdi havalimanı çok yoğun olduğu için bizim onların önünden arkasından geçmemize izin vermediler.
He.
Bak bu yol Kuşadası'na gidiyor, şu aşağıdaki yol. Oradan da Söke'ye gidiyor bu yol.
He, hiçbir şey anlamadım.
Bu yolu anlamadım bak, aşağıda yol var bak.
Şaka yapayım şaka.
Ha, anladım. Bak aşağıda havalimanı gibi bak bir yer var, görüyor musun?
Görüyorum.
Orada kalırsan uçakla inebil diye yapmışlar. Bak dağları tepesinden geçiyorsun.
Bin abim bizi tanır.
Abine haber vermemiz lazım. Öbür türlü nasıl tanıyacak bizi?
E, abim uçaktan anlar.
Anlıyor artık, evet. Bayağı anlamaya başladı.
He?
Bayağı anlamaya başladı, evet.
Uh, reaching nine thousand, Tango Tango.
Buraya elin ulaşacak mı? Tut bakalım.
Stand by.
Neden?
Tut.
Express Tango Juliet Alpha, contact Macedonia one three three six five five.
Sana uçuracağım uçağı.
one three six five five,
Tut. Tutabildin mi?
Söyledim.
Antalya nine Juliet Alpha,
Uçurabileceğim mi?
He?
descent altitude five thousand feet.
Uçurabileceğim mi?
Niye?
Uçağı.
Hayır.
five thousand feet Anatolia Juliet Alpha.
Korktun mu?
Ama uçağı.
Ha?
Tamam.
Anlamıyorum.
Ben yapacağımı bilmiyorum.
Tango Tango Sierra, proceed.
O zaman sana yerde nasıl uçak uçuruluyor ilk önce onu öğreteyim, tamam mı? Ondan sonra havada öğreteyim, tamam mı? Daha zaten ellerine anca ulaşıyor.
Yok, şey, bu büyüdüm de.
Biraz daha, biraz daha büyüdüğünde.
Birazcık ö, öyle anlat.
Tamam oldu.
O zaman çikolatalayamam.
Seven.
Decimal Tango seven, descent altitude five thousand feet.
Şimdi biz nereye gittik?
He?
Biz nereye gittik uçaktan kalktıktan sonra sence şu anda?
Bir.
Ha?
Bir.
İzmir nerede bizim evden? Bu tarafta değil mi?
Evet.
Bizim ev bu tarafta değil mi?
Evet.
Antalya nine Juliet Alpha, descent altitude four thousand feet.
Dümdüz, dümdüz ilerliyorsun. Ee, burası ama dönü, arkana dönüp dümdüz ilerliyorsun İzmir.
Sinyal bir üç yüz feet geçiliyor.
Aynen.
Müsait kontrol için alır.
Ben şapkamı çıkartmak istiyorum çok ya.
Dinlemede kalın, kesiyorum. Antalya nine Juliet Alpha, descent four thousand feet,
Valla.
Şapka ne yaptı dedin?
or less.
E, Yasin de sıktı bayağı bir.
Two tunnel Anatolia nine.
O şapka değildir oğlum ya, kulaklık sıkmıştır.
Sinyal bir
Bir tane ayarlayalım biraz.
feet approach'a devam edebilirsiniz. Mod charge'ınızı kontrol edebildiniz mi? Şu an hala sizden bilgi alamıyorum.
Nasıl, daha iyi oldu mu?
Kontrol ettik ama bizim e, tespit ettiğimiz bir
Terletti mi kafanı?
Evet.
sinyal birdir.
Ama şimdi şapkayı çıkarırsan kulaklığı da çıkaracaksın.
Edemiyorum, özür dilerim.
Dışarıda çok motor sesi var.
İnşallah için tekrar
Sen şu anda kulaklıktan anlamıyorsun ama bayağı bir motor sesi var.
Ve tamam. Yapmayacağım.
Anatolia nine Juliet Alpha, turn right heading three zero zero, clear I L S Yankee approach, runway three four right.
Dayanacağım.
Right heading three zero zero, clear for Yankee approach runway three four right.
Neden verdin ki?
Hiç. Ben de içeceğim.
Efendim.
Ben, ben aşamıyorum ki.
Tango Tango Sierra, contact Ascent one two six one two five, bye bye.
one two six one two five, görüşmek üzere Tango Sierra Alfa Tango Sierra.
Güle güle.
Approach merhabalar, Sunturk three one two seven, descending flight level one six zero.
Sunset three one two seven, merhaba, radar contact, left heading two six five, descent ten thousand one zero zero.
Eh işte. Yanmış be. İçim be.
Left heading two six five, descend ten thousand, Q N H one zero zero five, Sunturk.
Yanmış. İçim yanmış be.
Fark, e, bak için yanmış ama fark etmiyorsun değil mi?
Karnımı tutuyorum. Ya, fark ediyorum da karnımı tutuyorum. Çişim gelmesin diye.
Oğlum hemen bir, bir bardak su içinde çişin gelmez herhalde ya.
Tango heading one four zero.
Ben de geliyor.
Heading one four zero, five
O zaman içme.
Antalya nine Juliet Alpha, contact Tower nine eight one, bye bye.
Çok yaş içtim bile.
Bok kapalı.
Anatolia nine.
Efes Tango Charlie Uniform Lima Tango.
Ne zaman Kuşadası'na geleceğiz?
Devam edin.
Efendim Özdere üzerinden Kuşadası Checkpoint'te C T R'a girmeden iki bin beş yüz fitte devam ediyorum malumat.
Bilgi alındı. Tekrar C T R'a yaklaştığınızda ikaz edin. Lokal altimetre bir sıfır sıfır beş.
bir sıfır sıfır beş alındı, C T R'a girişte e, malumat verilecek Uniform Lima Tango. Anlamadım.
Ne zaman Kuşadası'na geleceğiz?
Karşımız Kuşadası, oraya gidiyoruz işte.
Ya, bir gelemedik ya.
Tam önümüz Kuşadası oğlum.
Aa, baba. Hatırladın mı su, su kareyi?
Hatırladım tabii canım.
Benim mi? Biz, biz malum motorda gezerken oradaki bir tane kare görmüştük, onu gördüm.
Efendim? Evet.
Ya tam onun üstündeyiz. O kareye sor.
Aşağısı da bak marina, görüyor musun buradan?
Ne?
Marinayı görüyor musun aşağıda?
Evet.
Bak Haluk Ödelenlerin evi de şurası.
Ya bizim evi buranın, bizim evi.
Tamam, bulalım. Kaleyi gördün değil mi?
Zaten. Yani kareyi gördüm daha önce.
Ev neydi ya?
Burada değil daha.
Kuşadası'nı gelmedik mi?
Geldik, tam üstündeyiz. Yerleşim yerlerinin üzerinden bin feet'ten geçiyoruz.
Aa.
Esne bir. Esne bir. Yap. Aşağısı bizim ev.
Nerede?
Bak orada Tortuga var, gördün mü?
Görmüyorum.
Orası Tortuga işte bak. Havuzların olduğu yer var ya.
E, görüyorum Tortuka'yı.
Evet, gördün değil mi Tortuga'yı?
Tortuka bok gibidir.
Deme öyle ya.
Ev bizim evde.
Bak bakalım bizim ev neredeymiş.
Baba sen de vur. Sen de bu nerede?
Bakacağız neredeymiş. Bizim ev şu aşağıda oğlum.
Görmüyorum.
Bak şurası Zümrüdü Anka, gördün mü? Hani sitenin girişi. Bak şu aşağısı.
He.
Aşağı git, bizim ev bak en arkada bak. Şurada işte. Gördün mü bizim evi?
Hayır.
Hala göremedin mi?
Evet. Evin
Aa, çünkü bak bizim ev şurada bak.
bir izinde giderim.
Bir de bir üzümlü çıkarım hadi.
Bak tam altımız işte bizim ev oğlum. Bak tam altımız, gördün mü?
Caution,
Ahmet amcanların evi. Annen gene binmiş arabaya gitmiş.
Ya Ahmet'in.
Tam bak altımız. Aşağıda denize giren insanları görüyor musun oğlum?
Evet.
Tamam.
Yine nereye gidiyoruz?
Davutlar'a gidiyoruz. Hani orada bir şey var ya, liman var ya, o limana gidiyoruz. Abin dedi ya bir konser var bilmem ne dedi. Bak o konser salonu e, şeyi var. E, sahnesi var. Onun yanından geçeceğiz. Buradan göreceksin.
Ben denize bakıyorum. Evet tam şurada. Tam şurada. Baba.
Oğul.
Saati ben mikrofonu kapatayım baba.
Niye kapatıyorsun?
Kapattım.
Bak sahne orada, gördün mü?
Tam seni. Burada bir tane cami var.
Evet. Ha?
Ben de mikrofonu kapalı.
Oğlum konuşman için mikrofonun ağzına yakın olması lazım.
Ağzıma değmesin bile ben ses çıkarabiliyorum.
Control forces to zero.
Rüzgar oynuyor. Biraz sekerek indik ama olsun.
Uniform Lima Tango sizin için de uygunsa soldan Charlie'den terk ederek aprona devam edin.
Charlie'den apron'u terk ediyorum. Uniform Lima Tango.
Geldik. Şükür geldik.